Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle çok zorlu bir videoyla karşınızdayım. Bayağı zorlu olacak. Bugün asgari ücretle Türkiye'de bir ay geçirmek videosu çekiyoruz. Gerçekten imkansız bir şey. Asgari ücretle geçinebilmek artık ülkemizde biliyorsunuz ki çok zor oldu. Ve ben de buna tepki olarak arkadaşlar böyle bir video çekmeyi düşündüm. Bakalım 4250 TL ile bir aile geçinebilir mi? Bunu sizlerle birlikte test edeceğiz. Hani asgari ücret eskiden 800 liraydı, 600 liraydı. O zamanlar yetiyordu fakat artık artsa bile TL'nin değeri çok düştü arkadaşlar ve artık hiçbir şeye para yetmiyor. Şimdi bizim 4250 TL ile çocuğumuz yok arkadaşlar diyelim. Ben ve karım yaşıyoruz. 2 kişilik bir aileye bakalım yetiyor mu ya? 4 kişilik bir aileye zaten yetmez arkadaşlar. O yüzden de ben en minimumunu tuttum arkadaşlar. 2 kişi. Tek kişi yaşamak zaten sıkıntılı arkadaşlar. Biliyorsunuz yalnızlık zor. Bayağı zor. Çok yaşadım biliyorum oradan. İstanbul'da kiralar biliyorsunuz çok pahalı. 4250 TL ile İstanbul'dan 1+1 ev bile tutamıyorsunuz. O yüzden biz de İstanbul'u direkt eledik. İstanbul'da hayatta kalmamız mümkün değil ve biz de Sakarya'dayız arkadaşlar. Sakarya şu an Kocaeli, Karasu. Bakalım buralardan ev arayacağız. İnşallah böyle bir 2000 liraya ev buluruz da yaşayabiliriz. Hem de eşyalı olması gerekiyor. O yüzden de bakalım biraz dağılık bir alanda falan tutmaya çalışacağız ki para yetsin, ölmeyelim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için arkadaşlar sizden 20.000 like bekliyorum. Eğer atarsanız devam eder. Ve bu arada 2.300.000'de bıyıklarımı sakallarımı kestiriyorum arkadaşlar. O yüzden abone değilseniz abone olun. Hadi o zaman artık ölümcül deneyimiz başlasın. Çünkü ölebiliriz arkadaşlar. Asgari ücretle bir ay geçirmek gerçekten çok zor. Buradan asgari ücretle geçirenlere valla Allah kolaylık versin. Hadi bakalım göreceğiz zorlukları. Evet arkadaşlar, yırtık ceketle çıktım. Gönül isterdi ki asgari ücretle ceket alabileyim ama ceketler olmuş 1000 lira. Atletimle arkadaşlar konsepte uymaya çalıştım. <laughs> Yırtık bunu giydim arkadaşlar ama yenisini alamayacağız muhtemelen. Yani öyle düşünüyorum. Evet şimdi arkadaşlar ATM'ye gidiyoruz. Oradan bir paramızı çekelim, 4250 TL'mizi. Bakalım inşallah yetiştirebilirim. Hayatta kalma mücadelesi resmen yani. Yemek yiyememe sıkıntımız olabilir. Evet gıcır gıcır arkadaşlar 4250 TL'mizi çektik. 200-200 verdi banknot. Normalde 50-50 veriyor. Bazen beni çıldırtıyor. Şu an 200-200 verdi. Bu güzel oldu en azından. 4250 lirayla hadi hayırlısı arkadaşlar. Ve bu arada şöyle bir iyi haberim var. En azından asgari ücretle çalışan, yaşayan bir insansanız sigara içmiyorsunuz. En azından sağlıklı. Yani şu an sigara içemeyeceğiz kesinlikle. Sigara yok. Tütün bile içemeyiz bence. Hele bir bakalım. Evet arkadaşlar sabahtan beri 4-5 tane ev baktık. Bize uygun bir ev bulamadık. Çünkü eşyasız oluyor genelde. Eşyalı olanlar da 3000-4000 lira diyorlar. Anlamadım. Sakarya Kocaeli'de bile bu kadar pahalıysa arkadaşlar İstanbul'da düşünemiyorum bile. Artık nerelere uçmuştur anlamadım. Yapacak bir şey yok. Şu an bir ev var 2000 lira ama depozito da istiyorlar. Emlakçı bedeli de istiyorlar. Onu bakacağız, bir konuşacağız. İnşallah 2000 lirayla kalırız, bilmiyorum. Çok tedirginim lan şu an. 4250 TL gerçekten hiçbir şey yetmiyor artık. Öf. Evet evimizi tuttuk arkadaşlar. 2000 liraya tuttuk. Eşyalı bir ev. Şimdi size evi göstereceğim. Biraz dağ başında bir yer ama olsun, idare eder bence. Ulaşım biraz sıkıntı ama 2000 liraya eşyalı ancak bir ev bulabildik. Ve bu arada şunu söyleyeyim. 2000 lirada emlakçı, 2000 lirada depozito. Yani 6000. O zaman video bitti.
Karşılayamadım. Evet, tabii ki de video bitmedi. Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onları da biz cebimizden verdik. Normalde asgari ücretli daha 1 2+1 ev bile tutamıyorsunuz. Hem de İstanbul'da bile değil yani, Sakarya'da. Gerçekten <laughs> işler acısı. Valla şu andan korkmaya başladım arkadaşlar. Ama en azından empati yapıyoruz. İnsanları göstermeye çalışıyoruz. O zaman evimizi gidelim gösterelim. Bu arada ev birinci katta ama biz yine asansörle çıkıyoruz. En azından asansörü var. Öyle bakmak lazım bu işe. Evet, bir kat aslında yürüyebilirdik ama yürümedik. Olsun.
Asansör çok korkutucu değil mi?
Yo değil. Evet, evimize girelim arkadaşlar. Şöyle sizlere biraz evi tanıtayım. Evet, şimdi cebimizde arkadaşlar 2250 TL kaldı. Bununla şimdi 300 lira elektrik ödeyeceğiz. Biliyorsunuz ki 300 lira rahat gelir çünkü elektriklere zam geldi. 300 kafadan gitti. Şöyle 200 vereyim.
Ver bana 300 lira.
Doğalgaz da 300 lira geliyor arkadaşlar. Yani 600 şöyle vereyim ben.
600.
Bunu bu ay sonu ödenecek muhtemelen arkadaşlar. Şu an bende kaç kaldı? <laughs> Çok az para kaldı ya. Su da var değil mi?
Evet, 200 de su desek.
Yo, 200 su gelmez. Su 100 lira gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok banyo yapmayacağız artık. Çok banyo yapmayalım. Artık banyo yapmayalım belki de.
Suda mı içmeyelim?
Su içelim ama banyo yapmayalım artık. Bence internet ve suya 200 lira verelim. İlla dandik bir paket kullanırız.
Hangi devirde yaşıyoruz?
Yani 100 download değil de 10 download olur olsun. Kaç para bu paramız kaldı onu merak ediyorum. Evi de gösterelim bu arada, gelin. Ben de orada bir yandan sayayım. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1450 TL'miz kalmış. Güzel. Şimdi bu 1450 TL ile bence geçinemeyiz. Ama deneyeceğiz arkadaşlar. Evimiz Aidat da mı var burada?
Aidat var. Evet.
Kaç para aidat?
200.
200 mü?
200.
Ulan bitirdiniz beni be. Ulan kaç param kaldı? 1250 TL param kaldı arkadaşlar. Ama ev gayet güzel. Eşyalar sıfır. Bence iyi fiyata bulduk ama 6000 liraya girdi. Normalde video bitmesi gerekiyordu. Ama ben video konsepti gereği arkadaşlar onları da vermiş saydım yani. Yapacak bir şey yok. Video direkt bitiyor anasını satayım. Ev tutamıyorsun ki. Bu nedir ya? Mutfağına gelin bir bakalım arkadaşlar. Yatak odasını göstermeyeceğim. Mutfakta da her şey var. Dolabı var arkadaşlar. Yani bir insanın yaşayabileceği bir yer. 1250 TL ile şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Gidip alışveriş yapmamız gerekiyor. Evi doldurmamız lazım. O zaman markete gidelim. Bir dolaba bir de bakalım arkadaşlar. Hiçbir şey yok şu an gördüğünüz gibi. Ve bu dolabı doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. En azından bir aylık iki kişiyi doyurabilecek para çıkacak mı buradan? 1250 kaldı değil mi?
Evet.
1250. Tamam. Ekmek alsak. Günde iki ekmek gitse. Ekmek 4 lira.
3 lira. 4 lira mı?
4 lira olmuş. Yani burada 4 lira.
4 liradan.
Ulan çok para yapıyor lan. Günde iki ekmek.
Ayda 60 ekmek.
Günde 2 ekmek ayda 60 ekmek yapar. Yani 4 ile çarparsan 60, 120, 180, 240. Biz 200 diyelim direkt ona.
240.
Ucuz ekmeklerden alırız. Küçük ekmeklerden. Tamam 200. Al şunu, 200 de gitti. 1050 kaldı hadi. Şimdi genel temel ihtiyaçlarımızı karşılayacak şeyler alabilecek miyiz? Diş macunu, şampuan, oğlum çok zor lan. Vallahi çok zor. Arkadaşlar bu videoyu vallahi insanların halini anlayalım diye çekiyorum. Gerçekten çok zor ya. Hadi gidelim.
Gidelim.
Evet, bu arada asgari ücretle çalıştığımız için arkadaşlar yani arabamız da yok doğal olarak, ki arabamız olsa benzin fiyatı da hayvan gibi arkadaşlar. O yüzden biz dolmuşla gideceğiz ucuz olsun diye. 10 lira gidiş 10 lira geliş desek, haftanın 5 günü çalışıyoruz desek arkadaşlar kaç para yapıyor? Benim matematiğim yetmedi arkadaşlar.
Ayda 20 gün.
Ayda 20 gün, günde 20 lira. Oğlum 400 lira yapıyor.
Evet.
Oha, kaldı 650 TL kaldı.
650 mi kaldı?
200, 400, 650. Oğlum biz ne yiyeceğiz lan?
Oo.
Oha. Arkadaşlar bakın. Gerçekten bazı arkadaşlar var. Ülkenin hala iyi gittiğini düşünenler var. Nereye iyi gidiyor Allah'ını seversen. Bir insan geçinemez bununla. İmkansız.
Yes.
Sadece ekmek mi yiyelim acaba? Sadece ekmekle insan yaşar mı?
Yaşamaz.
Yaşamaz değil mi?
Hayır.
Başka besinler de lazım, evet.
Tabii tabii.
Oğlum diş fırçası falan almayalım. Sararsın dişler, ne olacak değil mi?
Arabamız yok. Nereye gidiyoruz?
Normalde arabamız yok da yani.
Yürüyerek gidiyoruz.
Yürüyerek mi gidelim?
Evet.
Dolmuşa mı bineceğiz? Oğlum buradan anasının fizanı. O zaman dolmuşa binelim arkadaşlar. Buradan anasının fizanı kadar yürüyelim.
Evet.
Ya da yürümeyelim ya. Kurgu yapalım. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, kurgu yapacağım. Buradan oraya gidemem. Allah o kadar yürüyemem. Evet, arabamızı aldık. Ekmekleri zaten arkadaşlar baştan çıkarttık. Onu 200 lira, 200 lira mı çıkarttık?
Evet evet.
Yani 200 lira çıkarttık arkadaşlar.
Az bile verdik.
Şimdi abi bizim yumurtaya ihtiyacımız var. Çok fazla yumurta yemeyelim. Her sabah bir tane yumurta desek bir, ama yine yetmez ki.
30'lu alacaksın.
O zaman 30'lu alalım. 30'lu alırsak çünkü günde bir tane iki kişi yumurta yiyebiliriz. Kaç para bu? 32 TL.
75.
Tamam, tanesi 1 liradan. Domates alabiliriz.
Alalım.
Erik çok lüks abi. Erik alamayız.
Evet.
Patates alabiliriz. Az az yeriz. Hem zayıflamış oluruz arkadaşlar. Diyete girmiş gibi oluruz. O zaman biz patatese abanalım. Patates ucuz değil mi? Patates ucuz abi. Bas. Hep patates de yemeyiz yani. Değiştiririz biraz. Patlıcan lükse kaçıyor arkadaşlar. Patlıcan almayacağım. Kavun da lüks. Ceviz bizim haddimize değil arkadaşlar kesinlikle şu an. Yani lüks. Çok lüks. Bu nedir ya? Ceviz yiyemeyeceğiz. Tavuk mavuk zaten arkadaşlar imkansız. Aa arkadaşlar buldum soğan. Soğan alalım çünkü soğan ekmek yapmayı ben çok seviyorum. Bak bu harbiden en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Eskiden ben perdesiz evde yaşarken o zamanlar 800 TL maaş alıyordum arkadaşlar. Cebimde de 10.000 lira biriktirmişliğim vardı. O perdesiz evde hep soğan ekmek yerdim. Noodle yerdim. Oğlum noodle alsak mı ya? Ucuz hem de. Tamam biz soğanımızı gömelim. Yani bu arada arkadaşlar ben insanların halini anlamıyor değilim. Çünkü zamanında ben de böyle yoldan geldim. Ben de cebimde 10.000 lira para kalmıştı. Aylıkta 800 lira YouTube'dan kazanıyordum. YouTube'da izlenmem 600-700 bin falan da o kadar kötüydü. Bundan 4 yıl önce arkadaşlar. Tamam bu kadar soğan yeter mi bize? Yetmez. Biraz daha göm abi. Soğan ekmeğe abanırız. Soğan ekmeğe abanırız. Evet, sağlık için 3 tane elmamızı koyalım. Haftada bir tane yeriz. Bir haftada yemeyiz zaten. 4 hafta var. Domatesi direkt şöyle alalım. Böyle alalım direkt. Biraz yüksek açalım. Hani bunların tadını çok seviyorum orada. Bir de hıyar alalım. Bunlar bence bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılar. Aç kalmayız herhalde. Zaten hiç olmadı ekmek yeriz. Soğan ekmek yeriz. Bu kadar salata bir ay için bence yeter ya. Her gün yemeyiz oğlum. Aa, kolalar çok lüks arkadaşlar. Kola alamayız bence. Ama kendimize bir kıyak geçelim, bir şey alalım ya. 1 litre alabiliriz. Çünkü arada içilir ya. Kendimize bir kıyak yaparız. Oğlum vallahi bunun esprisini yapıyorum da gerçekten üzgünüm ya. Vallahi bu videoyu çektiğim için de üzgünüm ama birazcık insanların halinden anlamak lazım. Onu göstermeye çalışıyorum. Maden suyu alalım mı? Ucuz.
Bence lüks.
Ama maden suyu vitamin hacı. Hani çeşme suyu içeceğiz zaten. Biraz da gerçekten güzel bir su içelim. Suyu çeşmeden içiyoruz arkadaşlar. Biraz zararlı olabilir ama olsun. Bir yoğurt. Aa, o zaman bu daha iyi.
Süt de almamız lazım.
Süt niye alıyorsun oğlum? Lüks. Çok pahalı oğlum. 85 TL olmuş. Kaşar alırsak bizim para GG. Sucuk hayatta alamayız. Bunları almayalım. Kendimize bir kıyak geçelim, bir süt alalım.
Gevrek. Bazı günler gevrek kahvaltı yaparız. Hem sağlıklı. Aynen.
Ama buna bir tane daha süt almamız lazım.
Sütsüz yeriz. Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar yağ da aldım. Yağ lazım çünkü. 2 litre bir ay gider. Tiryaki çay 60 lira olmuş ya. Cebimizdeki bütün para tek alışverişte bitiyor.
Kahvaltıda ne yiyeceğiz?
Kahvaltı abi, zeytin alalım. Zeytin yeriz kahvaltıda.
Peynir de almamız lazım.
Peynir yemeyelim abi, çok pahalı.
Abi peynir.
Abi peynir en ucuz hangisi? Şu galiba şu. Oğlum bu arada 650 liraya geçebilir ha. Oğlum bence peynir almayalım, salak mısın, yetişmez. Bak çünkü tuvalet kağıdı alacağız, şampuan alacağız.
Çamaşırları yıkamak için
Çamaşırları elimizle yıkarız. <laughs> Salak mısın oğlum? Lüks yani, manyak. Psikopat. Sen zengin mi oldun lan?
kokacağız yani desene.
Yani biraz kokacağız. Yapacak bir şey yok. Tuvalet kağıdını 31 çekmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle.
Aynen.
Para dayandıramayız. Bulaşıkları da elimizle yıkarız. Bulaşık şeylere paramız yetmez.
Sabun almamız lazım oğlum. Neyle yıkayacağız?
İyice avuştur. İyice avuştur. Bu bir taktik. Bana güven. Arkadaşlar bir de hazır makarna. Aa, bulgur mulgur alalım. Şu kadar pirinç yeter bize.
Yeter.
Az az yeriz.
Şu kadar 4, 3,5 bu 7 lira.
Aa, o zaman şunları bırakalım abi. Bunlar lüks.
Peynir alamadık lan. Noodle mı yiyeceğiz?
Aynen öyle, doğru. 3 tane de makarna. Tamam, yaşarız herhalde bu ay. Salça almayalım. O lüks. Şeker kullanmayalım. Şeker almayalım.
Evet, zararlı.
Çünkü şekere gerek yok arkadaşlar. Tuz da almayalım. Tuzsuz da iyi. Yani hem arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Oha oğlum.
Hem şeker tüketmiyoruz, hem tuz tüketmiyoruz, hem sigara içemiyoruz. Aslında sağlıklı, mantıklı. Bu arada şaka yapıyorum lan. Hayat geçmez böyle. Zeytin 45.
Kaç para bu?
54 mu alalım? Ben
Yok 54 pahalı. Clear Man al bence.
Clear de pahalı.
Olsun.
Tamam oğlum, saçlarımıza bari bakalım. Deodorantlara gerek yok. Biraz fazla yok, yıkanmayalım da lan. Biraz kokalım o zaman. Tamam, bunu da aldık.
Oral B.
Başka ihtiyacımız kaldı mı?
Hayır. Ya aslında çok var da.
Emin miyiz? Çok var biliyorum da yani.
Şu an yeter bence.
Bakalım yetecek mi? Evet arkadaşlar, şu ana kadar toplamda 493 TL tuttu. 600 verdim.
Öyle.
106 lira para üstü aldık. Yani şu anda 155 TL param kaldı. Ay sonuna kadar yani canım bir şey çekse zar zor alırım arkadaşlar. Ya da bir şey unuttuksa artık yapacak bir şey yok. Onu da bunlarla karşılarız. Ay sonuna kadar işte harçlığımız 155 lira arkadaşlar. Maalesef ki durum kötü. 155 lira da artık cebimize kalsın. Yapacak bir şey yok.
Ki marketten de her şeyi almadık zaten. Peynir falan da almadık.
Evet, çoğu şeyi almadık arkadaşlar. Gerçekten ülkenin bu durumu beni üzüyor. İnşallah ilerleyen günlerde daha da düzelir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı zordu. En azından yaşam mücadelesi verecek kadar aldık. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin arkadaşlar. Bunu izlemediyseniz mutlaka girip izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.